Yaşlı bir çınardı dostum. Gölgesinde cigara tellendirdiğim, bazen dalgalı bir denize sevdalık sözleri fısıldadığım, bazen de gökyüzünün örttüğü gülümseyen yıldızlara, kimi zaman da şarkı söyleyen martılar. Kırık telli sazımla söyleyemediğim türküleri kazıdığım gövdesine. Hadi ordan dediğini duyar gibiyim. Bunlardan dost mu olur der gibi. Dost yanı başında olandır. Susarak dinleyen benim gibi. Gerektiğinde haykırabildiğindir yüzüne der gibi geldi bana. Yapraklarını birbirine değerek hışırdayan sözlerle dost yaranı saran ama kendi yarasını göstermeyendir. Bir damla gözyaşında fırtınalar koparandır. Hey gidi yaşlı çınar hey! Bunca yıldır kim bilir kaç kişi içini dökmüştür sana. Kaç kişinin gözyaşlarıyla sulanmıştır toprağın. Elbet heybetin de bu yüzden. Gitme vakti geldi dostum. Bana müsaade. Yolcu yolunda gerek. Daha sırada çok kişi var. Yanı başına oturacak, içini bir bir sana dökecek. Sen hancı, ben yolcu. Unutma beni dostum. Unutma sakın beni. Unutma beni dostum. Unutma. Şiir Murat Önal. Seslendiren Sernil Destina.